Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir aylık bir moladan sonra tekrardan sizlerle birlikteyim. Seanslarım çok yoğun arkadaşlar. Bu aralar sistem çok sıkıştırıyor herkesi. Ee, o yüzden de sürekli sürekli seans aldım. Bilinçaltı seansı aldım arkadaşlar. Ee, tabii ki tarottan çok çok önemli. Tarot sadece bizim enerjilerimizi aktarırken bilinçaltı seansı e, bilinçaltımızdaki blokajların kalkmasını sağlıyor ve o zaman da buradaki enerji kartları açılım yaptığımız zaman çok çok farklı bir yöne gidiyor sevgili dostlar. Ee, yoksa aynı düşüncelerle, aynı bilinçaltıyla e, ilerlersek hayatımızdaki kısır döngüler de hep devam ediyor. Evet, güneş tutulmasına kadar böyle gideceğiz. Sistem bizi sıkıştıracak. Bilinçaltınızı artık çözün. O kötü enerjileri, negatif olanları, kodları götürün e, diye. Siz de eğer benden seans almak isterseniz tarot ya da bilinçaltı seansı aşağıdaki numaradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, Mart ayında neler olacak? Enerjiniz ve şöyle ışık tarotu kartlarından ışık olması için sizlere mesajlar aldım. Sistemin size mesajı nedir? Enerjiniz nedir? İlk kartımızı açıyoruz. Sevgi meleği çok güzel arkadaşlar. Hayatınıza büyük bir sevgi geliyor. Sevgi konusunda tamamıyla şifalanıyorsunuz. Ee, bundan önce hayatınızda kimse yoksa aşık olacağınız kişi hayatınıza geliyor. Sevgi meleği artık gelmiş size. Eğer karşılık alamıyorsanız, platonikseniz karşı taraftan güzel adımlar göreceksiniz arkadaşlar. Burada kendi kalbine, sevgisine bakan, koşulsuz sevgiye geçmiş olan birisi var. Tamamıyla buradaki, eğer şu anda hayatınızda da kimse yoksa geçmişi şifalandırıp, affedip, hakkınızı helal edip, böyle ya ben sevdim ama çok güzel sevdim, olsun, olumsuz şeyler de yaşadık ama hakkımı helal ediyorum dediğiniz, kalbinize baktığınız, koşulsuz sevgiye geçtiğiniz çok güzel bir Mart ayı olacak sevgili dostlar. Ee, bunun sonucunda da sistem size hak ettiğiniz sevgiyi verecek. Ya o kişiyle verecek ya da yeni bir kişiyle verecek arkadaşlar. Yine kartların uyumuna göre bakacağız. Bahçe kartıyla güzel günler geçirme, neşeli, eğlenceli vakitler geçirme, aynı zamanda buluşma kartıdır sevgili dostlar. Gül beşlisi kartı yine aşkı anlatır bize. Aşkla alakalı konuşacağınız, görüşeceğiniz insanlar olacak. Belki de hayatınıza tamamıyla yeni birisi gelecek ya da bulunduğunuz, görüştüğünüz kişiyle Sevgiliniz, partneriniz, eşiniz, artık kimse, o kişiyle de güzel vakit geçirme, dışarıya çıkma, doğada yürüyüşler, e, piknik yapmalar, e, güzel bir enerjiyi hissedeceksiniz sevgili dostlar. Ve en son kafadarlar kartıyla e, bu <coughs> ruh eşiniz olabilir sevgili dostlar. Tamamıyla kafalarınızın uyuştuğu, e, hem de burada iki tane de sevgi kartı verdi. Hem birbirinizi sevdiğiniz hem de kafalarınızın uyuştuğu birisiyle böyle güzel güzel vakitler geçireceksiniz. Çünkü iki tane buluşma kartı, e, hoş vakit geçirme, güzel şeyler paylaşma, e, artık kafanıza göre yaşama, e, kalbiniz nereye isterse oraya gitme, buluşma, görüşme, bu şekilde enerjileriniz olacak Mart ayında sevgili dostlar. Evet, kılıç onlusu, para onlusu ve aşıklar. Arkadaşlar şimdi hayatınızdaki kişi bayan ya da erkek hiç fark etmez. Ee, size yansıyan sevgili ikizler arkadaşlarım enerji şu şekilde. Bir kere kılıç onlusu kartıyla sırtınızdan on kere bıçaklanmışsınız arkadaşlar. Yani e, gerçekten kötü günler yaşamışsınız. Gerçekten çok fazla acılar çekmişsiniz. Bu aşk acısı olabilir. E, farklı acılar olabilir size sirayet eden. Ama hiç merak etmeyin. Bakın bunu yaşamışsınız, bitmiş. Yani hayatta hep iyi şeyler gidecek diye bir şey yok. E, bitmiş bu. Geçmişte kalmış arkadaşlar. Şimdi anın enerjisinde para onlusu kartı. Yani hem sağlık anlamında e, çok güzel şifalar geliyor. En üstü, bunun üstü daha yok arkadaşlar. Bütün hastalıklarınızın iyileşeceği, işte uzun zamandır olan blokajınızın kalkması, ailenizle güzel vakit geçirmeniz, belki işte bu kafadarlar kartı, hayatınızdaki ruh eşiyle artık aile olmaya doğru adım atmanız. E, resmen bu enerjiye gireceksiniz arkadaşlar. Aile olma enerjisine gireceksiniz ve para onlusu kartıyla e, maddi anlamda bunun daha üstü yok arkadaşlar, yok. E, o kadar çok güzel hayatınızda maddi manevi enerjiler akacak ki olumlu yönde siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Hem aile olma hem de para anlamında e, alabileceğiniz, yapabileceğiniz e, ve size yardımlar gelecek. En üst düzeyde e, enerjiler olacak arkadaşlar. Süper, aldım, kabul ettim deyin. Ve ondan sonra da aşıklar kartı, bakın yine geldi.
Ee, bu aynı zamanda ruh eşi ikiz alev kartıdır sevgili dostlar. Artık buluşma kartıdır. Uzun zamandır bekliyorsanız ruh eşinizi, ikiz alevinizi, hayatımda kimse yok diyorsanız e, yine hayatınızda birisi gireceğini, aşk enerjilerinin çok yoğun olacağı bir Mart ayı olacak. Burada zaten buluşma kartı, sevgi kartı, aşk kartı, kafadarlar kartı. Bakın bu kadar güzel karta dönüp de geçmişimde de şöyle oldu, böyle oldu, geçmişteki insanla şunları yaşadım, bunları yaşadım demeyin arkadaşlar. O bitmiş gitmiş, orayı kapatın. Bakın buradaki rehberliğimi dinlerseniz siz kazanacaksınız. Ama yok, geçmişe takılı kalırsanız hala, yok işte bu da yeni eskisi gibi mi olacak, yok işte bana tekrardan geldi yine eski hatalarını mı yapacak diye buraya takılırsanız gittiniz arkadaşlar. Bakın buradaki rehberliğimi dinleyin. Ee, resmen aile olma enerjisine geçiyorsunuz. Belki evlenme, ev kurma, nişanlanma, sözlenme. Ee, lütfen ileriye yönelik düşüncelerinizi yoğunlaştırın. İleriye yönelik şeyler düşünün. Sevgili dostlar, tabii ki bir kollektif bakım. Bireysel seans istiyorsanız, ambulans geçti o yüzden durdum arkadaşlar. Aşağıdaki numaralardan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.